Halen daha shotgun shotgun. Bu Rozhok shotguncu olmuş. Aha 6x verdi. 4x 6x. Aha ben bunu uçarım, bu bot. Elime silahımı alsaydım daha iyi olabilirdi. Ama fark etmez. Her türlü. Çünkü bir tane seri silahım olması her zaman iyidir. Mini de otomatik sayılmaz sonuç.
Neredesin?
Keskin nişancı. Ses aldım. Bot arkadaşım. Canım benim. Evet, arkamda da sıkışlar oldu. Bu bot kesinlikle değil. Bot o kadar seri bir şekilde sıkamaz. Bakalım. Sağ sol penaltı gol.
Sağımda.
Evet, gördüm seni. Balsalim. Çok güzel tuttun. Bot değil de bu olamaz.
Hop.
Kazıklı şekilde şükürlü derken. Ah. Bir mermilik canım varmış.
Eski.
Burada koşuyorsun ya.
Neyse.
Aha. Nereden çıktı? Yakın bir ses. Yakın bir ses. Labri Mesut.
Larbi Mesut.
Aha. Araba da geldi. Güzel, bunlar arkadaşlar olur.
Tam içeri kaçtı.
Olabilir. Sana bir headshot var. Hissettim. Hamude. Yok öyle Hamude. Sen de gel. Ah be. O iki mermi kafaya doğru gitseydi hiç uğraştırmayacaklardı beni.
Seni oraya çıkartmam.
Şimdi artist artist hareketler, cartlı curtlu işler. Bize kulaklık yok zaten. Biz seni duymuyoruz oradan geldiğini. Al seni yakacağım. Allah, bomba attı. Of. Bu çok kötü oldu.
Bombayı var ya. Biraz daha
Sen bana bomba atarsın he. Gerçek bomba nasıl atılır? Al sana bir bombe. Aha patlamadı. Oğlum sen 9 canlı mısın?
arkadaşına gidiyorum. Ne yapacağım?
Kardeşim. Şimdi ne yapacağım? Yaşamak için artık bir nedenin kalmadı. Çık. Erkek. Dal bana. Dal yukarı. Allah ekber de. Dal. Yok. Şu an tam altıma geldi. Merdiveni oradan kesiyordu.
Böyle bir şey denesek. Bomba gibi atıyor gibi yapsak ne yapar? Ne yapar? Cık, yine rushlamıyor. Sol altıma geçti. O zaman ben geliyorum. Evet.
Mermim biterse böyle olur kardeşim.
Bulmam bir oldu. Bekleyin beni. Bekleyin diyorum ya. Halen daha sıkıyorsunuz. Şapır şupur şapır şupur. Yakışıyor mu size ya?
Gördüm.
Gördüm bir kişi. Kişi orada. İki kişi, bir tanesi sağdan açılıyor. Bir tanesi ne yapıyor orada? Yerde mi sürünüyor? Lan oğlum orası çayır değil la. La orası çayır değil. Bir tanesi yaklaştı bana. Beni duymuş olamaz. Lan adam yerde yatıyor. Oo sen bana daha... Ne yapıyor? Oğlum bu adam ne yaptı şu an? Bu adam ne yaptı ya? Abi ben solumdan bir ses aldım. Kötü durumdayım. Basıyorum. Arslan parçası.
Çok güzel.
Nina. Kusura bakma.
Tam sar. Aha orada bir...
Aha.
Vay be. Bütün herkesi sen öldür. Sonra gel bir tanesi seni böyle öldürsün.
Araba. Abi böyle. Abi yapma.
En mantıklı. Aha gördüm. Bir tık daha hızlı olman lazım kankim. Bir tık daha hızlı olman lazım. Bir kişi mi? İki kişi. Onları üstten bakayım ben bir.
Kuş bakışı yapayım onlara. Yapma be. Spreyim de iyidir.
Dur orada.
Benim nerede olduğunu çözememiş daha. Teşekkür ederim.
Çok güzel baktın kardeşim oraya. Teşekkür ederim.
Arkamdan ses alıyorum.
Arkamda. Gördüm. Sana bir AWM mi çakayım?
Hiç şova gerek yok ya.